Merhaba arkadaşlar. Para koleksiyonuna başladım. Diğerlerini video çekmedim ama inşallah işte bu yeni video olur. İlk video. Hatay'dan bir kargomuz geldi şimdi. Tarihteki 16 Türk Devleti'nin hatıra parası. Bakalım inşallah başka bir şey çıkmaz içinden. Şu şekilde. Diğerlerini çekememiştik. Bu ilk oldu. Evet. Paralar gelmiş 16 adet. Bunlar 1 kuruş 2015 basımı. Arkalarında da Türk devletleri var. Bunda Gazneliler var. Şöyle net gözüküyorsa. Paralar biraz zarar görmüş. Bunda Batı Hun İmparatorluğu. Avrupa Hun İmparatorluğu. Altın Ordu Devleti. Göktürkler. Karahanlılar. Akhun İmparatorluğu. Timur Devleti. Babür İmparatorluğu. Bunun bayrağı ters mi basılmış, bana mı öyle geliyor ya? Hazar İmparatorluğu. Harzemşahlar. Osmanlı İmparatorluğu. Uygur Devleti. Büyük Hun İmparatorluğu. Avar İmparatorluğu ve Selçuklu İmparatorluğu. Şimdi şöyle dizelim dört dört. Elimde Uygur Devleti ve Osmanlı'dan ikişer adet oldu. Şu şekilde. Kanalın ilk videosu bu arkadaşlar. Daha sürekli paralar gelecek. O zaman daha çok video çekmeye başlarım. Kanala abone olup beğenmeyi unutmazsanız bize de küçük bir destek olabilirsiniz. Herkese hayırlı günler.